Merhaba Sencar Bey.
Merhabalar, Sayın Arif Ömer Karaşehirli. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sencar Bey, lütfen biraz kendinizi, biraz da yaptığınız işi anlatır mısınız?
Tabii ki. İsmim Sencar, Sencar Tosun. Dedi Teknoloji, dediteknoloji.com. Yaklaşık 30 yıllık bir iş geçmişi olan, çalışma geçmişi olan birisiyim. Şu anda Dedi Teknoloji olarak 2015'ten beri yazılım sektöründeyiz. Özellikle çözüm getirmesi gereken sektörlerde yazılımlar oluşturuyoruz. Aynı zamanda e-ticaret konusunda çok aktifiz. Kendi sitelerimiz de var. E-ticaret danışmanlığı ve dijital danışmanlık yapıyoruz.
Sencar Bey, son dönemde pandemiden dolayı bu sanal fuarlar çok konuşuluyor. Biz öncelikle sanal fuarlarla yerinde yapılan yerleşik fuarlar diyelim ona biz. Toplu halde bir araya gelinen fuarlar arasındaki farkı öğrenebilir miyiz?
Tabii ki şimdi biz de sektörde yeniyiz. Fuar sektöründe, fuarcılık alanında. Dolayısıyla çok duayen var sektörde. Bunların yanında belki konuşmamız hoş olmaz ama öğrendiğimiz şu. Önce şuradan başlayayım. Fuar hizmeti tam olarak hangi amacı güdüyor? Biz de katılımcı olduk ve ziyaretçi olduk. Yaptığınız yeni bir ürün, bir hizmet ya da var olan bir ürününüzü piyasaya, insanlara tanıtmak için kullandığımız toplu görüşme yeri fuar kısaca. Dolayısıyla grupsal firmalar, örneğin mobilya sektörü, örneğin ayakkabı sektörü bir araya gelip insanlara onları gösterdiği, müşterilerin ve son kullanıcı müşterilerin de o ürünleri izlediği yer fuar. Sanal fuarda fiziksel alandan çıkıp bunu bilgisayar üzerinde oturduğu yerden lojistik desteği gerekmeden, çünkü gerçek fuarda bütün ürünlerinizi götürmek zorundasınız, standlarınızı götürmek zorundasınız, kendiniz gitmek zorundasınız. Aynı şekilde ziyaretçiler size gelmek zorunda. Özellikle uluslararası fuarlarda. Bu lojistik desteği ortadan kaldırdığı gibi bilişim alanında olduğu için aynı anda uluslararası hale de gelebiliyor. Yani Türkiye'de, İzmir'de, hatta Aydın'da yapılan bir fuar tüm dünyadan izlenebilir hale gelebiliyor. İkisi arasındaki en önemli fark bu.
Peki şu anda sanal fuar dünyada oturmuş vaziyette mi? Yani bizim altyapımız, özellikle internet yapımız, serverların gücü, 3D çekimler bunlara yeterli midir?
Hemen önce bir şunu belirtmek isterim. Bu sorunuzu cevaplamadan önce. Sanal fuar şu anda gerekli mi? Önce onu söyleyeyim. Bu zamana kadar sanal fuar ya da ürün gösterimi ya da video görüşmeler bir şekilde internette yapılan isteğe bağlı çalışmalardı. Ama dünyada özellikle bu Covid-19 pandemi sonrası İnsanlar evlerinden, yerlerinden çıkamayınca, birçok firma home office, evde çalışma modelini tercih etmek zorunda kalınca, bunu da devletler kanunlarla, zorlamalarla yaptığı için artık gerçek fuara gidilemiyor. Dolayısıyla sanal fuar bir ihtiyaç. En önemli farkı bu. Önce bunu bir dikkate almak lazım.
Peki bir sanal fuarla yerleşik fuarın bütçesini konuştuğumuz takdirde hangisi daha fazla bir bütçe gerektiriyor?
Şimdi yapacağınız çalışmaya bağlı. Bu normal fuarda da, gerçek fuarda da, yerleşik fuarda da, sanal fuarda da aynı. Yerleşik bir fuara stand kirası işte 10 metrekare, 5 metrekare tutup bir iki masa götürüp örnek veriyorum 2-3 bin dolara çok rahat bunu halledebilirsiniz. Ama küçük kalırsınız. Doğru bir fuara 50 bin dolar, 20 bin dolar paralar harcamanız lazım. Yerli ya da yabancı fuarlarda. Sanal fuarda da aynı şekilde. Ön çalışmalarınız, grafikleriniz, videolarınız, tasarımlarınız, ürün hazırlıklarınız, ürün 3 boyutlu tasarımlarınız, bunlar olursa, ki bunlar da bir yatırım, harika bir gösterim olur. Hatta aynı anda sanal fuar için yerleşik, yabancı dil bilen 3, 5, 10 ayrı cevap verici kişi standınızda, sanal standınızda bulunursa dolayısıyla çok fazla insana ulaşırsınız. Gerçek bir fuarda çok daha az bir maliyete tüm dünya sizi tanımış olur. Hemen az önceki sorunuzu da cevaplayayım. Şimdi şöyle bir kıstas da var. Tüm dünyada internet erişimi ne kadar olursa olsun korona, Covid-19 sonrası, pandemi sonrası internet erişimi çok arttı. Dolayısıyla internet biraz yavaşladı diyebiliriz. Sanal fuarda 3 boyutlu tasarımlar, 3 boyutlu animasyonlar deneniyor, oyunlar gibi. Eğer böyle bir çalışmaya girilecek olursa bilgisayarların gücü kaldırmıyor. Şu anda herkesin hani teknik terimle söyleyeyim i7, Intel i7 ya da i9 işlemcileri yok. Hızlı bilgisayar, pahalı 3-5 bin dolar bilgisayar herkeste yok. Dolayısıyla bilgisayar yavaş kalıyor. Aynı zamanda internet hızı da yavaş kalıyor. Kaldı ki bir sanal fuarda 100 bin ya da 1 milyon ziyaretçi olursa bunun arkasında da çok iyi bir server desteği olması lazım. Yapılan sanal fuarı düzenleyen firmanın. Bunları da dikkate aldığımızda sanal fuar biraz emekleme düzeyinde, araştırma düzeyinde. Bir de şey karıştırıldı. Şu anda zaten pazar yerleri dediğimiz ismini bildiğiniz uluslararası ya da yerel alanlar var.
E-ticaret siteleri gibi mi?
E-ticaret sitesi gibi. Şimdi burada sanal fuarla e-ticaret sitesi karıştırılıyor. Yine koronadan sonra çok yoğun kullanılan yüz yüze görüşme programları, video iletişim programları var. Daha önce de vardı ama şu anda çok yoğun kullanılıyor. Yine burada da karıştırılıyor. Burada amaç şu bana göre, sektörü incelediğimize göre, sektörün amacına göre.
Birlikte benzer iş kolu haline gelmiş kişilerin internet üzerindeki bir alanda bir araya gelip ziyaretçilerin de onları bir arada izlediği, istediği an yüz yüze iletişim kurabildiği, istediği an soru sorabildiği, hatta istediği an uluslararası çevirilerin yapılabildiği. Örneğin bir Hintli geldi, Türkiye'de sizin firmanıza bir şey soruyor. Sizin Hintçe bilmenize ya da ilgili dili bilmenize gerek kalmadan siz Türkçe cevaplayıp o Hintçe anlayacak ya da ilgili diliyle. O ilgili diliyle sorduğunda siz de kendi dilinizde cevaplayacaksınız. Bu iletişimi ve ticareti çok arttırıyor.
Biz temaksder olarak, Temizlik Makine ve Kimya Sanayicileri Derneği olarak bir sanal fuar denemesi diyelim. Çünkü dediğiniz gibi dünyada yeni bir olgu. Bu konuda bize destek sözü veriyor musunuz?
Ya tabii ki şu anda bu aynı zamanda şöyle bir düşüncemiz de var. Hem Dedi Teknoloji olarak hem Birey Sencar Tosun olarak. Covid-19, korona uluslararası bir olağanüstü durum. Hatta biz bunu belki de 3. Dünya Savaşı çıktı diye yorumluyoruz. Psikolojik bir savaş olarak yorumluyoruz. Bu savaşta gerek ülkemiz adına gerek diğer insanların umudu oluşması adına yapmamız gereken ne varsa yapmak istiyoruz. Bu en önemli, hepimizin yapması gereken görev. Artık hiç kimse, hiç kimse işini normal yapmıyor, yapmaması lazım. Ölümüne iş yapıyoruz. Kelle koltukta iş yapıyoruz ve bunu en doğru yapmak zorundayız herkes.
Ben bu güzel söyleşi için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Temaksder'e de çok çok sevgiler sunuyoruz. İnşallah siz de çok daha büyük güzel işlere başarılar atacaksınız.
Teşekkürler.
Sağ olun, kolay gelsin.